Çok çabuk unutuyoruz ya. Şu ilk özelleştirdiğimiz yerlerden biri Türk Telekom değil mi? 6,5 milyar dolara 3 yıllık kara özelleştirdik. Türk Telekom kurumlar vergisi ödeyen birinci sırasındaki işletmesiydi.
Bayanlar baylar.
Ve Hariri ailesi bir kuruş koymadı. Bir kuruş koymadı. Kendine düşen %55 hisseyi Türk bankalarına rehin olarak gösterdi. Oradan kredi aldı.
Genelde mantık hep şudur.
Tekrar ödemedi. Sonunda bıraktı, kaçtı gitti. Buraya
6,5 milyar dolar çek.
Bunu açık söylemem lazım.
Niye mi verdi 5 milyonu?
7 milyar dolar çek.
Eyvah diyene kadar iş bitti.
8 milyar dolar çek.
Sonunda bıraktı, kaçtı gitti.
Devletin malı nedir?
Tüyü dinlemiş yetimin hakkını yiyenler hesap sormazlar. Namerdim, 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 namerdim.
Bana DAYIYA SOR.